Buruşuklukların demir dedektifi kömürlü ütüler, demirden oluşan gövdenin içindeki mazgal kısmına konulan kömür közleriyle çalışır. Bu ütüler bir zamanlar kumaşların kırışıklığını gidermede vazgeçilmezdi. Terzilerde ve evlerde sıklıkla kullanılırdı. Görünüşünden de anlaşılacağı üzere oldukça ağır olan kömürlü ütüler ütülenecek elbiseyi yakmasın diye elbisenin üzerine bez konulmak suretiyle kullanılırdı. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Amerikalı Henry Seeley tarafından elektrikli ütü icat edilince kömürlü ütü devri kapanmış oldu. Bu icat ile kullanımı oldukça kolaylaşan ve pratikleşen ütüler kömürlü ütüyü yerlerinden etmişti. Şimdilerde ise kömürlü ütüler antikacıların raflarında, koleksiyoncularda ve bu alışkanlığından ayrılmak istemeyen terzilerin dükkanlarında hayat bulmaya devam etmektedir. Bozüyük Şehir Müzesi koleksiyonunda bulunan bu kömürlü ütü, Mehmet Emin Kırtaş tarafından müzemize bağışlanmış olup, müzemiz coğrafya odasında sergilenmektedir.